Dışı fazla değil. Faiz artı sosyal harcamalar dışı fazla. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Tamam, faiz ödeyeceğiz. Söz. Bu bizim borcumuz. Ödeyeceğiz. Ama sosyal harcamalara da kaynak ayıracağız. Siz de ona ses çıkarmayacaksınız. Nereden çıktı bu? Kardeşim, sosyal harcamalar ne için lazım olur? Beşeri sermayenin güçlenmesi için lazım. Ekonominin büyümesini nihai analizde ne belirler? Beşeri sermayenin niteliği belirler. Çünkü içsel büyüme teorileri, yani bu şeyin iktisadın en önemli büyüme teorilerinden biridir. Sizin sorunuzla bağlantılı olarak söylüyorum. Eğer yüksek bir büyüme patikası tutturmak istiyorsanız mevcutundan, yani kaç diyelim ortalama yüzde altı, siz sekiz olsun diyorsanız beşeri sermayenizin çok ciddi ve güçlü olması lazım. Yani bütçenizden, ekonominin kaynaklarından beşeri sermaye kaynak ayırmanız lazım. Ama bu faiz dışı fazla engel oluyor. Eğitime, sağlığa hop I M F düdük öttürüyor. Bunlar diyorlar ki bizim faiz dışı fazlamızın tanımını değiştirmemize izin verin diyorlar. Ve kabul edin bunu diyor. Çünkü diyorlar eğer eğitime, sağlığa biz kaynak ayıramazsak biz bu büyümeyi tutturamayız. Büyümeyi tutturamazsak size de borçlarımızı ödeyemeyiz kardeşim. Yani bu bizim Osmanlı'nın oturup şeyde Lozan'da arkadaş tamam Osmanlı'nın borcu borç ama borcumuza da sarılmayın kardeşim. Bir takvim, bir takvime şey yapacağız. bin dokuz yüz elli dörde kadar ödeyeceğiz. Söz. Ya bu pazarlık ya. Bu pazarlık. Ve adamlar kabul ettirdiler. Ve arkasından da I M F'ye güle güle deyip borçlarını tıkır tıkır ödediler. Bakın I M F ile birlikte dahi bir alternatif var. Hani I M F defol, git falan demeye gerek yok. Bu iki ülke I M F defol falan demedi. Hani vardır ya bizim bir klasik. Ya işte bizi sömürüyorlar gitsin. Ha, git gitmeden de onurlu, ciddi, güzel bir mücadeleyle, iyi bir pazarlıkla karşı tarafa bunu ikna ederek bu işi yapmak mümkün. Somut örnek işte. Lula'nın Brezilya'sı, Kirchner'in Arjantin'i. Demek ki Türkiye'de de biz istersek I M F ile, bakın ne diyorum, I M F programı devam etsin ya, yani program olarak devam ettiği zaman I M F olur olmaz ayrı. Gözetim olur yine I M F olmaz ama gözetim olur.
Evet.
İhtiyati bilmem ne olur ama I M F biraz daha gevşek bir ilişkide olur. Ya da hiç I M F olmaz ama e, hep piyasalarda bize şunu denir. Kardeşim I M F'nin şu öngördüğü politikalara devam edeceksin denilebilir. İktisadi aktörler, dışarıdakiler bize böyle baskı yapabilir. Ben diyorum ki burada bile bizim böyle bir şansımız var. Ama bunu yapabilecek siyasi irade yok. Bunu yapacak bir şeyim yok orada. Bunun bir denemesini şey yaptı, Tayyip Erdoğan yaptı. Hatırlayın, dördüncü İzmir İktisat Kongresi toplandı. Orada hükümet faiz dışı fazlayı aşağı çekeceğiz dedi.
Sosyal harcamalar filan. Kruger de toplantıda davetliydi. Kaşını bir kaldırdı. Gazeteler yazdı. I M F Başkan Yardımcısı Kruger sert çıktı. Kaşını kaldırdı. Tayyip vazgeçti. Hocam yani tavır koyabilecek siyasi aktör arıyoruz biz. Bu, bu tavrı gösterebilirse, bu tavrı gösterebilirse, bu tavrı gösterebilirse olabilir. Ama görüyoruz ki ufukta, ufukta böyle bir seçenek yok. Yani A K P kurmay heyetinden, siyasal heyetinden I M F ile bu programı pazarlık yapabilecek ve faiz dışı fazlanın tanımını değiştirecek bir irade söz konusu değil. Bu yapılabilir. Bu yapılabilir. Nitekim hatırlayın, gerek M H P gerek C H P seçimler öncesinde programlarını açıkladılar. Orada ikisi de üç buçuk dedi. Faiz dışı fazlayı altı buçuktan üç buçuğa çekeceğiz dedi. Ha belki onu I M F bir tehdit olarak algıladı. Bilemiyorum. A B D, emperyal güçler bir tehdit olarak algıladı. İki partiyi özellikle belki seçtirmediler, bilemem. Yani e, A K P ile yola devam etmelerinin bir nedeni de bu olabilir. Çünkü A K P bu, bu tür bir pazarlığa girmeyeceğim, merak etmeyin. Siz hangi programı dayatıyorsanız ben onunla birlikte yürüyeceğim dediği için belki seçildi. Onu da çok e, iyi e, tespit etmek mümkün değil.
Evet.
Demek ki birinci seçeneğimiz bu. Ama bu seçeneği uygulayabilmek şu anda pek şey gözükmüyor. İkinci seçenek I M F güle güle değil, yeni bir siyasal iktidar, yeni hedefler ve bağımsız Türkiye'nin iktisat programı. E zaten anlattık. Yani e, eğitime, sağlığa kaynak ayırabiliyoruz. Yeni bir vergi reformu. Servetler biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen üçte e, servet beyannamesini Özal kaldırdı ve Türkiye'nin şu an otokontrol bir vergi sistemi yok. Yani Türkiye'deki vergilerin doğruluğunu, beyanların doğruluğunu, ne bileyim işte e, kim gerçek anlamda geliriyle uygun vergi ödeyip ödemediğini denetleyebilecek mekanizma yok. Bir ara bir Maliye Bakanı, eski Maliye Bakanı nereden buldun yasası hemen erteleme yaptılar, hatırlayın.
Evet. Bu hükümetin iki bin ikideki ilk işidir.
Evet, üç, üç, evet, üç yıl erteleme olmuştu, hatırlıyorsun. Hemen e, devre dışı bıraktılar. Hatta o Maliye Bakanı e, e, siyasi hayattan da bayağı ciddi anlamda da çekilmiş oldu. Yani sermaye çevreleri e, baskı kurdular, tepki gösterdiler filan. Yani bunu şunun için söylüyorum. E, seçeneği oluşturabilmek mümkün. Neler yapılabilir? Ben size söyleyeyim. Satır başları. Bir, E, neoliberal politikalarla hakem konumuna getirilmiş devlet bu pasif konumundan kurtularak iktisadi ve sosyal araçlarla donatılmış aktif, aktif görev yapan kalkınmacı ve sosyal devlete sahip olan bir konuma getirilebilir. Zaten anayasamız bunu emretmiş.
Tabii.
Ben mesela anlayamıyorum. Kapatma davasında bu konu gündeme gelmedi. Sosyal devlet tasfiye ediliyor. Laiklik üzerinden e, dava açılıyor. Halbuki bence sosyal devlet tasfiye ediliyor diye bizim suç duyurusu yapmamız lazım. Yani Türkiye'deki mahkemeleri, hakimleri göreve çağırmamız lazım. Çünkü resmen anayasanın değiştirilemez ilkeler arasında yer alan sosyal devlet tasfiye ediliyor.
Bunu B S B olarak siz yapmayı düşünmediniz mi?
Vallahi biz e, politik bir oluşum olmadığımız için genellikle raporlarımızı yazıyoruz. Bu, bunları söylüyoruz ama oranın üyeleri benim gibi mesela bağımsız televizyon programlarına çıkıyoruz. Bunları söylüyoruz. Örneğin ben İzmir'de sanırım Cumhuriyet Okurları, işte sivil toplum örgütlerinin Gündoğdu'da yaptığı bir mitingde son konuşmacıydım. Suç duyurusu yaptım. Televizyonlarda suç duyurusu yaptım. Yani çıktığım yerlerde. Şimdi size suç duyurusu yapıyorum. Yani benim gücüm bu kadar. Ama bunu siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin, meslek örgütlerinin, TMMOB, işte onların yapması lazım. Nitekim de yapıyor. KESK, işte Tabipler Birliği en son mitinglerden birinde sosyal devlet tasfiye ediliyor. Anayasanın en temel ilkesi ayaklar altına alınıyor diye onlar da benzer çağrıları yaptılar. Bu birincisi. İki, sıcak paranın gelişini sağlayan otuz iki sayılı karar tasfiye edilebilir. Ruhuna Fatiha diyebilir.
Aynen.
Yani sıcak paranın geliş gidişi kontrol altına alınabilir. Örneğin Tobin vergisi dedikleri bir vergi var. Yapılamayacak şeyler değil. Bu gündeme getirilebilir. Dış borçlar yeniden yapılandırılabilir. Nasıl bizim <laughs> kalktık, Düyun-u Umumiye'ye el koyduk ya. Daha ne, ne yapalım yani? Düyun-u Umumiye'nin bütün gelirlerine savaş sırasında hatırlayın o şey yönetim el koydu. Cumhuriyet'in kadroları, işte yeni Kurtuluş Savaşı mücadele veren kadroları el koydu. Tütün rejisinin bütün tütünlerine el koydu. Bu işler böyle. Ve Lozan'da da borçları yeniden yapılandırdı. elli dörde kadar Osmanlı'nın borçlarını ödedi Türkiye Cumhuriyeti. Niye olmasın ya? Bakın borçları ödemiyoruz değil. Yeniden yapılandırıyoruz. Bu kadar basit. Güçlü şeyle. Ve Merkez Bankası'nın bu özerk yapısına son vermesi lazım. Çünkü mevcut Merkez Bankası'nın özerkliği yasası halktan özerk, siyasetten özerk ama I M F'ye bağımlı. Böyle bir özerklik olmaz.
Yani.
Evet. Dolayısıyla bağımsız bir e, Merkez Bankası fikri yanlıştır. Merkez bankaları bağımsız olamaz. Merkez bankaları o ülkenin siyasi kadrolarının e, politikalarına bağımlı olmak zorundadır. Bu oradaki kadroların politika yapması anlamına gelmez bu. Yani işte ne bileyim nitelikleri uymayan adamı yönetici yapalım anlamında söylemiyorum.